Bundan 102 sene önce, tarih 13 Kasım 1918. Mustafa Kemal bir istimbotla Haydarpaşa'dan Galata'ya geçiyordu. Boğaz'da demirlemiş, toplarını topraklarımıza çevirmiş işgalci savaş gemilerini görünce dedi ki, "Geldikleri gibi giderler." İşte onun bu sözleri ulusal bağımsızlık mücadelesinin başlangıcı olacaktı. Çanakkale kahramanı Mustafa Kemal, Anadolu toprağını işgal güçlerinden temizleme planını burada yaptı. Ve adım adım, safha safha gerçekleştireceği hayalini kurdu. Bağımsızlık, cumhuriyet, bilimin ışığında eşit ve özgür bir ülke. Bu hayalle çıktı Mayıs 1919'da Samsun'a doğru yola. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a vardığında o günün kurtuluş, bağımsızlık ve çağdaş bir Türkiye için bir başlangıç olduğunu biliyordu. İşte o gün "Geldikleri gibi giderler" sözünün sadece emperyalist işgalcilerden kurtulan bir vatan değil, ekonomik bağımsızlık, çağdaş uygarlık ve ulusal bağımsızlık demek olduğuna inanıyordu. Bu felsefeyle yapıldı bütün devrimler ve 1923'te İzmir İktisat Kongresi. Bağımsız bir ekonomi için alındı kararlar. O günlerde ulaşım, enerji ve iletişim gibi birçok hayati sektörde işgal altındaydı. Bu sektörler teker teker ülke ekonomisine kazandırıldı. Demir ağlar örüldü dört bir yana. Tarım ekonomiye can kattı. Fabrikalar kuruldu. Enerji kaynakları işler duruma geldi. 1926 yılında Kanuni Ticaret, Cumhuriyet devrimlerinin ilk yasal düzenlemelerinden bir tanesiydi. Bu yasa Türkiye'de çağdaş muhasebe anlayışına öncülük etti ve mali müşavirlik fonksiyonunun çağdaş temelleri oldu. Sadece iktisadi değil, eğitim alanında da büyük bir devrim yapılıyordu. Okuma yazma bilmeyen halk okuma yazma öğrendi. Üniversiteler, sanat okulları, konservatuvarlar, köy enstitüleri, milli halk kütüphaneleriyle çağdaş uygarlık seviyesine yürünüyordu. İşte biz de bu iktisadi devrimler ışığında, eğitim seferberliği izinde ve Mustafa Kemal'in önderliğinde kurduk mesleğimizi. Ekonomik bağımsızlığın temeli olma amacıyla icra ediyoruz. Ulu Önder'in tükenmek bilmeyen enerjisiyle çağdaş uygarlığa gençlerle, kadınlarla birlikte hiçbir ayrım yapmadan yol alıyoruz. Türkiye'nin iktisadi değeri olurken, 1919'dan aldığımız güçle geleceği inşa ediyoruz. Bu yüzden eğitime, eşitliğe ve özgürlüğe önem veriyoruz. Bugün Atatürk'ü anıyor, onun gösterdiği yolda Cumhuriyet değerlerine sahip çıkıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.